Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: مَا عَمِلَ آدَمِيٌّ مِنْ عَمَلٍ يَوْمَ النَّحْرِ أَحَبَّ إِلَى اللّٰهِ مِنْ إِهْرَاقِ الدَّمِ. Sadaka Resulullah. Muhterem Müslümanlar, bir kurban bayramına daha yaklaşıyoruz. İslam'ın şiarı, birlik, beraberlik ve kardeşliğimizin nişanesi olan kurban ibadetini eda etmemize sayılı günler kaldı. Kurbanlıklar alınmaya başlandı. Yüce Rabbim sağlık ve afiyet içerisinde Kurban Bayramına ulaşmayı hepimize nasip eylesin. Aziz müminler, kurban akıllı, buluğ çağına ermiş ve dinen zengin sayılan bir Müslümanın bayram günlerinde şartlarını taşıyan hayvanları Allah rızası için kurban etmesidir. İnsanlık tarihi ile yaşıt bir ibadet olan kurban, Cenâb-ı Hakk'ın bizlere bahşettiği nimetlere karşı şükrümüzün ifadesidir. Ona duyduğumuz muhabbetin bütün sevgilerin üstünde olduğunun ilanıdır. Onun rızasını her şeyden üstün tuttuğumuzun göstergesidir. Hasılı kurban, malımızı, canımızı ve sahip olduğumuz her şeyi Yüce Rabbimizin yolunda seve seve feda edebileceğimizin sembolüdür. Kıymetli Müslümanlar, kurban bir hayvanı kesmekten ve onun etinden istifade etmekten çok daha derin mana ve hikmetler barındırmaktadır. Kurban takvadır. Rabbimizin bütün emirlerine gönülden teslim olmaktır. Nefsimizin cimriliğinden, dünyanın geçici heveslerinden, Allah'ın rızasına ulaşmamıza engel olan günahlardan uzak durmaktır. Cenab-ı Hak, لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Kurbanların etleri de kanları da Allah'a ulaşmaz. Ona ulaşacak olan sadece sizin takvanızdır buyurarak bu hakikati bizlere hatırlatmaktadır.
Kurban vahdettir. Renk, dil ve coğrafya ayrımı gözetmeksizin ümmeti Muhammed olarak bir araya gelebilmek, sevinçleri ve hüzünleri paylaşmaktır. Merhamet ve muhabbeti evimizden başlayarak sokağımıza, şehrimize ve tüm dünyaya hakim kılmaya gayret göstermektir. Kurban duadır. Yetimlerin, öksüzlerin, kimsesizlerin yüzlerinde tebessüm olmaktır. İhtiyaç sahiplerinin hanesine mutluluk ve muhabbet taşımak, sevindirirken sevinmek, paylaşırken huzur bulmaktır. Değerli müminler, ibadetler Allah'ın emrettiği ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tatbik ettiği şekliyle yerine getirilir. Dolayısıyla kurban kesmek yerine bedelinin muhtaç kişilere ya da yardım kuruluşlarına verilmesi ile kurban ibadeti eda edilmiş olmaz. Bir küçük baş hayvan tek kişi tarafından kesilebilir. Bir büyükbaş hayvan ise tamamı kurban kesme niyetini taşıyan en fazla 7 kişi tarafından kurban edilebilir. Her bir büyükbaş kurban kendi içinde hisselere ayrılmalıdır. Bu sebepledir ki bir hisseye birden fazla kişi ortak olamaz. Bazı organizasyonlarda olduğu gibi kurbanların kesilerek etlerinin birbirine karıştırılması, sonra da hisse sahiplerine kilo ile verilmesi caiz değildir. Kurban kesim işlemleri mutlaka bayram namazından sonra yapılmalıdır. Bayram namazından önce kesilen kurbanlar kurban ibadeti yerine geçmez. Ayrıca bir hisseye birden fazla kişiden bağış toplanarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adına kurban kesilmesi gibi bir uygulama dinimizde yoktur. Bu bir bid'attir. Dinimizi ve ibadetlerimizi istismar etmektir. Aziz Müslümanlar, kurban ibadetinde esas olan kişinin kurbanını bulunduğu yerde kendisinin kesmesi ya da kestirmesidir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kurban emri geldikten sonra her yıl kurbanını kesmiş, ümmetini de kurban kesmeye şöyle teşvik etmiştir. Ademoğlu kurban bayramı günü Allah katında kurban kesmekten daha sevimli bir iş yapamaz.
Bununla birlikte kurbanını bulunduğu yerde kendisi kesme imkanı bulamayan veya ikinci bir kurban kesmek isteyenler yurt içinde ya da yurt dışında vekalet yoluyla kurbanlarını kestirebilirler. Kıymetli müminler, Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun ki dün olduğu gibi bugün de Âli Cenab milletimizin emanet ettiği kurbanları ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak isteyen nice hayır kuruluşumuz hizmetlerine devam etmektedir. Türkiye Diyanet Vakfımız da bu hayır kuruluşlarından biridir. Geçen yıl vakfımız marifetiyle yurt içinde ve yurt dışında olmak üzere milyonlarca kişiye kurban etlerini ulaştırdık elhamdülillah. Bu yılda vekalet yoluyla kurban kestirmek isteyen kardeşlerimize ibadet bilinciyle şeffaf ve hesap verilebilir bir şekilde rehberlik etmeye ve başta Gazze olmak üzere ulaşabildiğimiz bütün mazlum ve muhtaçların duasını almaya devam edeceğiz inşallah. Bu ve sizleri din görevlilerimiz ve müftülüklerimiz aracılığıyla bu iyilik seferberliğine katılmaya davet ediyorum. İbadet ve taatlerimizin Yüce Rabbimiz katında makbul olmasını niyaz ediyor. Hutbemi Hac suresi 34. ayetin mealiyle bitiriyorum. Biz her ümmete kurban kesmeyi meşru kıldık ki, kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine Allah'ın adını ansınlar. İlahınız tek bir ilahtır. Ona teslim olun. Allah'a teslim olan kimseleri müjdele.